Ay, çok İnanabiliyor musunuz?
Sonunda geldi, çok heyecanlıyım.
Bebek sonunda geldi.
Cupcake'le Carrot Cake çok mutlu olmalı.
Acaba kime benziyor?
Bebeği görmek için sabırsızlanıyorum. Hangisi o?
İşte bebeğimiz Pound Cake.
Ay.
Ve kardeşi Pumpkin Cake.
Yani iki oyun arkadaşı mı? Ha, bu iki kat eğlence demek. Bu harika bir gün. Doğum gününüzü kutlayalım bebekler. Çünkü bugün doğdunuz. Hadi bakalım eğlence zamanı. Doğum gününüz kutlu olsun. Huhu.
Şşt, bebekler uyumaya çalışıyor.
Ha, ben sadece...
Şşt.
Ama...
Şşt.
Mutlu yıllar sana, mutlu yıllar...
Peki nasıl oluyor da ikizlerden biri boynuzsuzken diğeri boynuzlu olabiliyor?
Kolay. Büyük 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 dedemin boynuzu vardı. Cupcake'in halasının ikizlerinden birinin de yoktu. İşte böyle oluyor.
Aa evet, o zaman bekleyin. Küçük Pound Cake'in kanatları çıkınca yerinde duramayacak.
Pumpkin Cake'e de dikkat edin.
Tek boynuzlu bebekler garip güç gelgitleri yaşarlar.
Çabuk, mumlar sönmeden hemen üfleyin. Hiç mum olmadığı için işiniz kolay. Ne de olsa 0 yaşınızdasınız.
My little pony, my little pony, my little pony. Arkadaş olmak nasıldır söyle. My little pony. Gücü benimle paylaşabilirsin. Maceralar, eğlence, iyi bir kalple bağlı bize. İyilik yap, mutlu ol. Seninle dost olmak güzel. My little pony, benim en iyi arkadaşım sen.
Bebek cake'ler.
I can't believe you're already a month old. Time sure flies, isn't it? Wow, seems like only yesterday you were born. But now you're a month old today. Hey!
Dünyanın en sevilen oyununa hazır mısınız? Pinkie Pie nerede? Neredeymiş? İşte burada. Pinkie Pie nerede? İşte Burada. Pinkie Pie nerede? C. Buradaymış. Buradaymış. Buradaymış.
Her şey yolunda mı? Altınızı değiştirelim mi?
Ha, merak etme, gerek yok. Yani...
Ah, ben hallederim. Karnınız mı acıkmış sizin?
Hayır, teşekkür ederim. Kahvaltımı yapmıştım.
Ben hallederim.
Aa, komik surat, ne yapıyorsunuz? Ben de yapayım mı?
Hayır, aslında Pinkie gaz çıkarmaları gerek.
Artık bitti mi? Her şey tamam mı? Peki kim oynamak ister acaba?
Pound cake, eşyaları ezmek yok.
Onu çiğnemek yok Pumpkin Cake.
Yemekler hariç tabii.
<gasps> Yemek mi? Bu nasıl olur? Tamamen unuttum.
Hayır, az önce karınlarını doyurdunuz onların.
Bebekler için değil.
Bugün teslim edeceğimiz devasa yemek siparişini unuttuk.
Oh, ikizler dikkatimizi dağıttı ve...
<laughs> Çabuk tatlım, bir sipariş hallederken onlarla ilgilenecek bir bakıcı bulmamız gerek.
Ben yaparım. Yapmak istiyorum. Bebekler benimle oynamaya bayılır.
Bu dar zamanda birini bulabilecek miyiz?
Ben. Beni seç.
<gasps> Seve seve yaparım. Ama ne yazık ki bugün olmaz. Angela pikniğe gitme sözü vermiştim. Anlıyorsunuz değil mi? Bana kızmadınız değil mi? Lütfen bana kızmayın.
Ben yaparım. Beni seç.
Prensese ona yolladığım raporları özetleyen bir rapor yazmam gerek.
Ben yapabilirim. Beni seç.
Bakıcılık mı şimdi mi? Hem de aç bir tırtıl sürüsü yaklaşırken. Tırtıllar yemeden önce elmaları toplamak zorundayım.
Oo, ben yapabilirim.
Öğleden sonraki Wonderbolts gösterisinde biletim var. Gitmeliyim.
Bana sorun. Bana, bana, bana sorun. Bana sorun. Oh.
Ben mi? Bakıcılık mı? Aa, hayır, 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 hayır. Yine de teklifinizden onur duydum.
Ah, Pinkie Pie, bebeklerimize sen bakabilir misin?
Ha! Bilmiyorum. Programa bir bakmalıyım.
Peki Pinkie, iki bebeğe bakma sorumluluğunun altından kalkabileceğinden emin misin?
Sorumluluk alabilirim. Hem sorumlu benim göbek adım. Pinkie sorumlu Pie.
Bu kez onlarla oynamayacaksın. Onlara bakacaksın. Sorumluluk sahibi olman gerek.
Evet, biliyorum. Olurum. Tabii ki.
Oh. Ah, al bakalım. Yapacaklarının hepsi bu listede yazıyor, tamam mı?
Vay canına, ne kadar da çok. Oldu bilin.
İşimiz bitince döneriz. Hadi şeker pancarım gidelim.
Küçük zencefilli şekerlerimize iyi bak.
Merak etmeyin Bay ve Bayan Cake. Her şey kontrol altında.
Uh-oh.
Ağlamayın ufaklıklar. Bana bakın. Pinkie Pie nerede? Pinkie Pie nerede? Hayır, buradayım. Bakın. Ha, düşün, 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 düşün. Aha! Çocuklar şuna bakın. Hey, bu gece harika bir kalabalık var. Nereden geldiniz? Vay canına, harika. Eskiden bir karınca çiftliğim vardı ama bıraktım çünkü o kadar küçük traktör bulamadım. Anladınız mı? Çok küçük traktörler. Geçen gün fırında patates yiyorduk. Fırın sıcak geldi, bahçeye çıktık. Sıkıldılar. Bir de bana sor. Güzel. Bu gösteriyi sonra saklayacaktım ama sevimliliğinizle bence bunu hak ediyorsunuz çocuklar. Bekleyin.
First you jiggle your tail, Oink, oink, oink. Then you wriggle your snout. Oink, oink, oink. Then you wriggle your rump. Oink, oink, oink. Then shout it out. Oink, oink, oink. First you jiggle your tail. Oink, oink, oink. Then you wriggle your snout. Oink, oink, oink. Then you wriggle your rump. Oink, oink, oink. Then shout it out. Oink, oink, oink. First you jiggle your tail. Oink, oink, oink. Then you wriggle your snout. Oink, oink, oink. Then you wriggle your rump. Oink, oink, oink. Then shout it out. Oink, oink, oink.
Hı? Aha işte bakın. Bakıcılık hiç de zor değilmiş. Hı. Yemek vakti. İşte bu kolay. Tamamdır. Yiyin. Evet işte böyle yiyin. Nom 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 nom. Oh, hayır Pumpkin Cake. Yemeği ye, masa örtüsünü değil. Ha? Hey çocuklar bana bakın. Hapçı. Tamam, bu işin nasıl gideceği belli oldu. Halılar yenmez Pumpkin Cake. Bırak onu. Bırak. Bırak şunu. Oo, çocuklar, baloncuklar bakın. Ha? Ağlamayın. Bakın burada bir ördek var. Oo. Ah! Beni zorlamayın çocuklar. Unla suyu karıştırınca ne olur bilirsiniz.
Görünüşe bakılırsa birinin bezini hemen değiştirmem gerekiyor. Aa, tamam. Olamaz. Oo. Kıpırdamayın. Kıpırdamayın. Hey, gelin buraya. Yavaş. Durun. Durun, çok az kaldı. Aa. Durun dedim. Kıpırdamayın. Hey. Ah, tamam işte bu. Şaka yapıyor olmalısınız. Olamaz. Ha, sonunda geldiler.
Merhaba. Yapacak işlerimi bitirdim ve uğrayıp yardıma ihtiyacım var mı diye sorayım dedim.
Ha, gerçekten. İyi ki geldin, teşekkür ederim. Günün nasıl geçtiğini sana anlatmalıyım. Bu bebekler beni hiç dinlemiyor. Komedi gösterisi yapmama bile izin vermiyorlar. Gerçekten çok yoruldum.
Sakin ol Pinkie. Yardıma ihtiyacın olacağını düşünüp uğradım.
Anlayamadım.
Bebekler yorucudur. Ve ne yazık ki her pony bu sorumluluğun altından kalkamaz.
Öyle mi dersin? Uğradığın için teşekkür ederim Twilight. Ben sana gelemiyorum, affet. Çünkü sorumluluklarımla uğraşmakla meşgulüm. Çok meşgulüm.
Zevkle yardım ederim. Hiç sorun değil.
Her şeyden demek tek başıma halledemem. Belki daha önce hiç tek başıma yapmadığım içindir. Ama artık tek başıma halledebilirim. Pancake! Bu bir yastık. Sadece kestirmek, uyumak ve bazen de kitap okumak için kullanılır. Trombolin değil. Yani hemen zıplamayı bırak. Sana söylüyorum. Ve sen ufaklık. Doğru düzgün sindiremeyeceğin hiçbir şeyi ağzına atmamalısın. Hemen o oyuncağı yalamayı bırak. Pekala, oldukça yorucu bir gün geçirdik. Siz ufaklıklar için artık uyku vakti geldi. Yani hemen uykuya. İyi uykular.
İşte ben işleri böyle hallederim. Hayır, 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 olamaz, olamaz, olamaz. Pumpkin, neredesiniz? Hadi neredeyseniz çıkın artık. Evet. Hemen iyi bir bebek ol. Çünkü Pumpkin ve sevgili dostun Pinkie Pie hatırına yataktan çıkma. Ha? Oh. Pound Cake. Hadi Pound Cake. Pound Cake. Ha, uçabiliyorsun. Sen hemen yere iniyorsun genç adam. Hemen. Buraya gel. Oh. Sizden ben sorumluyum. Hayır, hayır, hayır Pumpkin. Hayır, hayır. Hayır. Sorumlu olan benim ve hayır dedim. Bu senin için de geçerli Pound Cake. Yakaladım. Sanırım. Oh. Aa!
Böğürtlenli. Gitmene izin vermeyeceğim. Çünkü sorumlu olan benim. Şimdi de sen mi? İşte sorumlu olan kimmiş bakalım. <laughs> Aslında haklısınız. Bu çok komikmiş. Sevgili Prenses Celestia, hep bebeklerle oyun oynadığım için onlara bakmanın da oyun anlamına geldiğini sanıyordum. Yanlışmış. Onlara bakıcılık yapmak oyun arkadaşı olmaktan çok daha zormuş. Ve bugün sorumluluk almanın bazen sahip olduğumuz yeteneklerimizi zorlayabileceğini öğrendim.
Pinkie Pie, biz geldik.
Günün nasıl geçti?
Aa,
Oh.
burası bizim ev mi?
Pinkie ama bu...
Gerçekten harika iş çıkarmışsın. Aslında sorumluluk alabilecek biri olduğunu bilmiyorduk. Bundan sonra ikizlerin sürekli bakıcısı olmayı düşünür müydün acaba?
Programa bir bakayım. Ne zaman boş vaktim var? Ah, hiç yok. Pinkie Pie. Salı günü burada olabilirim.
My little pony. My little pony.
My Little Pony.